Selamlar arkadaşlar, Arthur Gaming Vol 3 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Arthur. Bugün sizlerle hemen şu bahsimizi yapalım, açıklayacağım. Bugün sizlerle arkadaşlar Blackjack oynayacağız. Biliyorum bir süre rulet oynama kararı vermiştik. Yani rulet serileri. Ama ve lakin dün yayında bir karara ulaştık seyircilerle beraber. Güzel bir karara ulaştık abi. Bildiğiniz üzere bizim iki kanalımız var. Bir tanesi Arthur Gaming Vol 2, diğeri Arthur Gaming Vol 3. Şimdi şöyle yapacağız. Arthur Gaming Vol 2 kanalında rulet serisini atacağız. Yani iki günde bir rulet videosu gelecek. İki günde bir de blackjack videosu gelecek. Yani dün rulet attığımıza göre bugün blackjack oynayacağız. Yani bu blackjack olmayabilir ama rulette kesin kararlıyım. Dediğim gibi hem rulet öğrenmek için hem de en yararlı, en faydalı taktik hangisi? Onu kararlaştıracağız. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Dediğim gibi bu kanalda Arthur Gaming Vol 3 kanalında genellikle blackjack, slot, ne bileyim Crazy Time, Monopoly gibi değişik değişik oyunlar oynayacağız ki kazandık şu anda. Gayet güzel. Haydi bir tekrarlayalım, hatta böyle devam edelim. Dediğimiz gibi ne diyorduk en son? Böyle bir karar verdik abi yayında hep beraber. Sizlerle beraber bu kararı verdik. O yüzden de uf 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 uf. Abim çok güzel yan bahis veriyor bu arada ya. Neyse istemiyoruz. Bu kararı bu şekilde değerlendireceğiz abi. 2 günde bir blackjack videosu, 2 günde bir rulet videosu olacak şekilde öyle böyle yapacağız. Neyse. Daha fazla diyeceğim bir şey var mı? Yok. Şimdiden kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Önemli bir konu. Şimdi iki kanala birden ağırlık vereceğimiz için biraz zorlu bir süreç aslında bizi bekliyor. Ama üstesinden geliriz biz bu işin. Önemli değil. Akşam yayınlarımız da var. Salı, Perşembe, Cumartesi ve Pazar günleri akşam yayınları yapıyoruz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Gayet güzel, bol muhabbetli, bol keyifli bir yayın oluyor. Hepinizi davet ediyorum dediğim gibi. Özel misafirimsiniz hepiniz.
Kaç? 5 tane
Bu bakiye de aslında yayından kalma. 4000'di. Az önce video kaydına başladığım sırada önemli bir telefon aldım. Açmak zorundaydım. O yüzden 3500'e indik. Şu anda güzel devam ederken 8'e uf.
Bir şey yazma.
Çekmezsin oraya da 21 yapmazsın be orayı. Yanları bir tık arttırdık arkadaşlar. Ana bahisimiz 392.
Tamam.
Şu sıralar elimize çok kara 9 geliyor ya. 6 verdi. Kötü.
Şimdi acaba biz buraya çeker miyiz? 6 of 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 of.
7, 6,
Of of, bugün ne yan bahis geliyor. Az önce de verdi. Az önce yeni videoya başlamıştım. Orada da bir şey verdiler. Biz buraya mecburen çekmek zorunda kalacağız. Çünkü son 4 kağıt onlu 5. kağıtta <laughs> harika bir kağıt verdin. Harika bir kağıt verdin. Kağıt. Çok güzel.
8,
Güzel karar abi. Çok güzel karar. İyi yaptık. Gayet iyi oynadık burayı. Maça 10. Çok güzel bir kağıt lan. Onlular. Blackjack de iyi olur da onlu çok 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 daha iyi olurdu. Okey, önemli değil. Çok güzel. Tamam. Blackjack'imizi aldık. Temiz kazanç 400 liraya 1000 lira alıyoruz.
Start, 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 start.
900 küsür lira alacağız.
Stand siódmy,
Kimse çekmiyor. Abimiz 9, 20.
Siły, kalkulacja
Uf. Tehlikeli, güzel kazandık. Abi yan bahisleri yüksek tutmamın sebebi aslında birkaç oyundan beri efsane kağıtlar dönüyor masada. Efsane yan kağıtlar, yan bahisler dönüyor.
Shadow
Masadan da ayrılmayacağım. Kötü. Keşke sinek bir şeyler verseydin de.
40,
Ama aslında çok da büyük yan bahislerimiz ya. Şunlara bir istesin. Muhtemelen bu ikisi isteyecek. Bunun istememesi lazım ama bunlara vereceği kağıtlara göre ben de isteyip istemeyeceğime karar vereceğim.
15, 30,
Çekmedi. Bu çekecek. Buraya da büyük verirse ben de çekiyorum.
9,
Vermedi.
20, 8,
Buraya istenir mi?
14,
Düşünmüyorum elinde aslında büyük olduğunu ya. Hissettiklerimizi yapalım. Çekmeyeceğim 14'e. Yerde 7 var ki yanında da küçük olduğunu düşünüyorum söylediğim gibi.
Down,
Çok kararsız kaldım aslında.
8,
<laughs> 12 az. Yani çok fazla bir şey olmayacaktı. Tek kağıt çekerdik. Okey, önemli değil.
7,
Kupa 4. Çift masa oturduk arkadaşlar. Maça 6. Kötü. Buradan maçadan bir yan bahis aldık. Bu idare eder bir kağıt. Şuraya isteyeceğiz. Tehlikeli sularda yüzüyoruz sanırım ya.
8,
Şurası eğer kalkarsa buraya da oturacağım. 18. Güzel. Duralım.
4, 5, 10, 20, 26,
21. Biz buraya ister miyiz ya? As'tan sonra 10 gelir diyerek hadi bir kere isteyelim, patlatalım kendimizi.
20, 4,
Kötü.
12,
Oo. Oo, çok güzel. Bu eli çok iyi kurtardık.
third, second raise,
İki tane müthiş kağıt var elimizde. Kupa 2 ver, kupa 3 ver bari şuraya be. Sigorta istiyor muyuz? Sigorta tabii ki istemiyoruz. Ellerimizde bok gibi zaten. Blackjack yok. Burası iyi haber.
4, 7,
Burası iyi bir haber. Şöyle buraya
8,
bir şey diyeyim mi? Aslında ikisinden birini çekebilirdim de. Boş ver.
5, 6,
Ay ay.
7, 13, 20, stand, 13,
Bakalım bu el bize nasıl bir şey yapılacak. Bu eleman elini patlatabilme olasılığı zartı zurtu var mı? Yok. Okey.
2,
Bir as, bir karo 8. Bir 9. Buraya 10 aldık. Güzel bir yan bahis, bir de blackjack. Uuu, tadından yenmez. 10 katı blackjack, 18. Ellerimiz güzel. Daha ne ister insan. Buradan 1000 lira. Burayı kazanırsak buradan da bir 1000 lira, yaklaşık 2000 lira gelirimiz olacak.
stand 4,
4500 lira falan çıkarız sanırım. Bir masa daha boşalırsa oraya da otururum.
25, 9,
Şuraya bir 9 veya 8 alsan abim.
6, 7,
Çok tatlı olmaz mı?
8, 8, stand, stand, 6, 8. That's all the
İdare eder. Okey.
extra.
Güzel. Kupa 2 nedir abi ya? Allah aşkına kupa 2 nedir ya? İki tane güzel elimiz var. İkisini de bok gibi yaptın ya. 12'ye yerde 6 varken değil, yerde ne olursa olsun şu 12'ye istenir abi. 12'ye çekiyoruz.
Space, okay.
Ama ilk masada olduğumuz için oh mis gibi kağıt geldi. Çok iyi kağıt geldi. Buna 10 verecek. Kıskan köpek. Mısır tanrısı R. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Bir elimiz gayet güzel, diğer elimiz idare eder derken çöp. Ama yerde 6 olması bizi biraz sevindiriyor.
Stand
Bahisi biraz düşürebilirim. Oha.
24, Joker next round.
Deste değişti arkadaşlar. Yine erken çıkardın orus. Yine erken çıkardın. Duruyoruz.
5 4.
Duruyoruz. Abi yine erken çıkardın. Güzel bir yan bahis ver artık ya.
Would you like to show 15, 12,
Allah'ım neden biz yan bahis alamıyoruz? Neden güzel yan bahis alamıyoruz? Ama. Aa, yeter ya.
9 and 9.
Öf.
20 up to 30, 7 20. Would you like to stand?
Yoruldum. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme.
Standing shoes. 15.
15. Güzel patlattı. Güzel.
Special special
Karo 9. Karo kızı. 10. Amına koy. Ya şimdi konuşturacaksın beni. Şurada karo bacak veya ne bileyim karo 8 olsa gidip karo 10 vermezsin ya.
King of Clubs for you.
3
7.
4. Abi küçük de gidiyor. Ben buraya çekmesem mi acaba 16'ya ya? 16'ya çekmesem mi ya?
6. 6.
Ben çekmesem mi acaba diyecek mi? Çekeceğim.
10, 16.
Hadi bakalım.
6. 20.
Oh güzel kağıt lan. Güzel kağıt, tamam.
Would you like to stand? Stand 12.
Güzel kağıt. Abi 2000 liraya alt limit yaptık. Böyle devam edeceğiz. Eğer kazanamazsak bu eli. <clears throat>
14, 12.
Yoksa bir videonun daha sonuna mı geliyoruz? İzleyin şimdi. O papazın yanına nasıl as alınır adlı çalışmamız.
Stand
Yerdeki bütün kağıtlar çok iyi. Tek masa dışarısında. Birisi patlattı zaten kendini. Diğer ikisi 18.
No King of Clubs on the Special.
Çok iyi lan. Oo. Tertemiz.
Thanks.
Kupa 6. Sinek 5. Öf. Öf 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 öf. Yanıyor buralar. Buraya isteyeceğiz. Buraya da isteyeceğiz. Mecburen yer küçük gidiyor ama bir küçük bir büyük olma ihtimali var.
13. Special 13.
Aslan sonra 10 gelir diyerek buraya 10 verse yine çok bir şey olmaz. Çekelim, belki burasına daha iyi bir kağıt alırız.
Stand And oh,
İyi bak güzel. Aynen öyle, düşündüğümüz buydu. Yani buraya çekmeyip buraya iki kere çeksek 20 yapıyordu.
250.
Bakalım belki pişman olmayız. Direkt 10 varsa burada.
8, 7, 2 back to
9'a double attı. Ver 2'yi abime. Ver abime 2'yi. Otursun o şey yaptığı yere.
stand up. 8, 2 double issues. 8, 3,
Aynen. Bahisimizi bir tık daha arttırdık. 2000 lira dediğim gibi alt limitimiz. Yine gitti buraya verdi şunu. Şuraya millet perfect pair, color pair alıyor. Sinek alıyor. İkisine de double vuruyorum ulan.
9,
İkisine de double vuruyorum ulan. Ya herro ya merro. Hadi bakalım.
2 double stand up. 8, 2 double stand up.
<laughs> Ananı sikeyim, ikisi de bok gibi kağıtlar. O 7'nin kendini patlatması lazım şu anda.
8, 7,
Ya herro ya merro dedik.
9.
2800 liralık bahisimiz var.
No, she's 2, 3, 4, 5, 5, 4, 5,
Şöyle bir hata yaptık beyler. All in yaptık. Yani şu sıralar çok alışılmışın dışında oynuyoruz. Güzel. O kötü. Bu iyi, bu kötü. Yan bahis alamamak kötü bir haber tekrardan. 1600 bu eli almamız lazım aslında. 15'e çekmiyor abimiz. Şu arkadaş 8'e bir çeksin. Yine elinde, bak yine elinde 17 yoktur diye çekmek istemiyorum aslında.
40.
Çekersek ne olur? Patlatırız kendimizi. Niye çektim ki? Çekmeyecektim. Kendi patlatacak ne güzel.
8. 2 double stand no issues. 7. Complex all games, 10, 4, 5, 6, 7,
Yok, okey. Çok önemli değil, aynen. Yine bir all-in yaptık. İki tane güzel kağıdımız var. Güzel. 9 ver. 3 değil, 9 ver. 9, 9. Bir 10 katını alıp 700 lira almamız lazımdı bundan. 9 vermen gerekiyor buraya. Deste değişecek. O yüzden biz buraya çekeceğiz sanırım.
8, 7,
Ya da çekmesem mi? Bu çekmeyecek. Çekmeyeceğim ya bu elde. Bir el çekmeyeceğim. Sıramı saldım. 8 verme abim. Şu elemana 8 verme lütfen.
12.
Düşündüklerimizi yapmazsak olacağı bu.
Stand issues 8.
Düşündüklerimizi yapmaz isek olacağı bu tabii ki.
5. 8, 7,
Kara 4. Kötü kağıt. Sinek ası. Güzel. İdare eder. Bu idare eder.
10 then.
Bu da idare eder aslında ya. Çok alamadık. 490 lira.
Open 7 spell 16.
16. Bir kere daha gideceğiz.
7, 10, 12.
Oo, güzel lan. İkisi de güzel şu anda. İkisi de güzel şu anda.
Even 30, 20. 1 last time, 20. 13. Tomato stand, step. Even she's 19. If you rise on even step 1
Oh, çok harika. Beyler şöyle yapacağım.
That's a close.
Abi normalde videolarda böyle bir şey yapmam ama bunun genellikle ben video dışında oynuyorum.
12.
Ama ve lakin bugün bir şey yapmak istedi canım.
32. 20. 15, yes, 14.
Böyle bir riskli bir hareket yapmak istedik. Hadi bakalım.
1 8. 20.
Çok güzel kağıt lan.
Amazing, Arthur.
Burada iki el kazanırsak arka arkaya çıkıp gideriz.
Let's change your cards. 90 for you.
1.
Arthur, my God, see you.
Birimizi aldık. Bir kere daha.
Wonderful 20. Best best good luck.
Bir kere daha. Hatta şöyle yapacağım.
Alex, welcome.
Şöyle yapıyoruz.
That's a close.
1. Bu alt limitimiz. 3000 lira alt limitimiz. Kazandık kazandık kazanmadık çıkarız buradan.
Wonderful.
Yan bahis alamamamızın.
Flush for you.
Yan bahis alamıyoruz ya.
Heads, so 14.
Yan bahis niye alamıyoruz biz? Yan bahis almamız lazım. 70 lira az değil oğlum.
So score.
Bir yan bahis verse çok güzel katlayacağız.
3. 14.
Bu elimizi şimdi bizim güzel bir şekle sokmamız lazım.
14.
Aslan sonra 10 gelir abi. Bir 10'lu daha çıkarttı.
32.
Yani şu an kendi kafamda hesabımı yapıyorum.
20. Now, high score for you.
Aslan sonra 10 gelir. Bir 10 daha çıkarttı buraya. Sonra küçük çekmeyecek.
What's the next?
Ben buraya tek atmayı düşünüyorum.
Yes, 10, yes, 10. So 14, you hit.
Tek. Boom. 6 veya 7.
14.
Bir kere daha gideceğiz. Mecburuz.
22. 16.
Gideceğiz ki. Gitmemiz gerekiyor. Çekmeyeceğim ya.
Take your time, Arthur.
Abim lütfen bizi şaşırt.
Let's change cards. 11. 16. So, first. One more card. 20.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Heads.
Çeksek 21 yapıyoruz elimizi.
So push, by the way. Beautiful. Savage. Wait, time is up.
Dursam mı?
Do you change? I wish you good luck and back good. Good luck.
Neyse beyler, yeter bu kadar. Tamam tamam, duracağım duracağım. Daha fazla şımarmaya gerek yok abi. Arkadaşlar 1000 lira kaybettik ama güzel toparladık aslında. All-in'lerle devam ediyorduk. Yani daha fazla şımarmaya gerek yok.
Hello, ladies and gentlemen, my name is Done by now will be being presented in the knockout discussion.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın dediğim gibi Arthur Gambling Vol 2 kanalına rulet videosu gelecek. Bu video Arthur Gambling Vol 3'e uçar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Benim gibi riskli oynamayın.
Many thanks goes and congratulations and good luck.
Aşağıda açıklamada önerdiğim siteler var. Oradan kendinize uygun olanı bulup oynayabilirsiniz.
Dealer has got six of clubs.
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bol şanslar.
20.
That's a hit. Too many unfortunate and there shows.
Neyse, yapacak bir şey yok. Okey. Beyler, normalde buraları atmayacaktım. Ama size sadece zararda olmadığımızı göstermek için koydum burayı. 7000 yaptık bakiyeyi. Aslında güzel. Bundan önceki oyunu Blackjack yapmıştık ama Krupier'in yanında da gizli Blackjack varmış. Önemli değil. Burada bırakıyorum abi. 7000 lira gayet güzel bir para. 3000 lira koyduk ana kasamızın üzerine. Bu parayı da yarın akşam yayında yiyeceğiz. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bol şanslar.